Yozgat Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğretici olarak görev yapan Neslihan Sargın öncülüğünde yürütülen deri işlemeciliği kursu, hem geleneksel el sanatlarını yaşatıyor hem de modern tasarım anlayışını el emeğiyle buluşturuyor.
Ben Neslihan Sargın, geleneksel el sanatları mezunuyum. E, halk eğitimde deri işleme hocası olarak görev yapmaktayım. E, deri işleme e, insanlık tarihi kadar eski bir sanattır. E, insanların yaşamlarıyla süregelen, günlük hayatlarında kullandıkları e, sanattır. E, bu sanatta ham deri işlenmiş olarak almaktayız ve biz bunları e, kalıp çıkartarak, kalıptan e, şekil vererek e, yapmaktayız. Deride e, boya e, boyamasını e, biz yapıyoruz. E, üzerinde yardımcı aletler kullanarak e, çanta haline getiriyoruz. E, on dört öğrencim bulunmaktadır. Bu öğrenciler severek gelmektedirler. E, ailelerine katkıda bulunmak için ya da kendi zevkleri için e, hobi olarak e, gelmektedirler. yediden yetmiş yediye bütün e, vatandaşlarımız kursumuza katılmaktadır. Yıl sonunda da e, bu yaptığımız güzel ürünleri, değerli ürünleri sergide sergilemekteyiz.